Ha tamam. Poli teşekkür ederim.
Mehmet abi. Abi beş x'e tıklayın beş x.
Abi devam. Berfin. Ne olursunuz.
beş x'e tıklayarak vur chat.
Bak beş katı hala beş katı beş katı hala beş katı.
beş x'e tıkla vur.
Eldiven. Eldiven at eldiven. Eldiven at eldiven.
beş x'e tıkla vur. Mustafa eyvallah. Ah be Mehmet abi yetişmedi be abi be. Tuh.
Abdülbaba hoş geldin. Eldiven attı Abdülbaba çabuk.
Oğlum ne oluyor ya orada ya?
Çabuk çabuk yetişin Abdülbaba eldiven at.
Oğlum benim on iki binim varmış lan. Aa!
Abi hadi çabuk. Efe Kars teşekkür ederim.
Emre.
Ahmet, Berfin, Melis.
on iki bin varmış Emre geliyorlar.
Abi hadi Enes. Ufak tefek demeyin. Bir attığınız beş oluyor. Beş katı oluyor. Damla teşekkür ederim. Eyvah bitti.
Yanımda Rolex eş destek etraf.
Hediyeleri atmadan önce eldivene tıklayıp atmanız gerekiyormuş. Allah kahretmesin ya.
Chat bunlar geliyor geliyor. Ne attınız?
Hiç. Ha onlar mı?
Bundan sonra panda yapalım seninle bir tane.
<laughs> Tamam.
Panda lan. Abi ama winleri vermeyelim ya. Lan ne tükürüyorum buraya ben.
Allah'a billaha.
Abdest aldırdık chat'e be.
Arada çok fark yok.
Abi bak sonda pusu musu atarlar. sekiz K fark var, bir tane Şahin'e gideriz be. Perişan ederler bizi.
Arada çok fark yok. Aa, ne oluyor?
Ne oluyor ya? Lan niye öyle bağırıyor? Bir şey geldi sandım ya. Chat.
Ben sana bir şey geldi sandım.
Chat çift tıkla çift.
<laughs> Of.
Görev mi koyayım? Ne görevi ya? Ejderha görevi var işte. Tamam dur. Şahin koyuyorum.
Ben de bir ejderha görevi koyayım dur. Nereden koyuyorum? Bizde Universe'miş <laughs> görev. Allah beni kahretmesin. Abdülbaba alıştırdın. <laughs> Rezil olduk burada. Saçma sapan.
Abi son bir dakika.
Ne koyayım?
Chat çift. Ne mi?
Son bir dakika chat. Ne bunlar?
Ben vallahi billahi bak ya başlamam. Oğlum insanda birazcık utanma olur lan.
Bize zaman kaybettiriyorsun. Mef ne yapıyorsun Mef?
Abi ben bayağıdır o yayın yapmıyorum.
Kendi chatine sor oğlum, cezayı yap lan.
Konuşma, attın ya bize video.
Ne?
Tamam Marul, uzatma güzel kardeşim.
Ne? Ne bir video attım bak on sekiz gündür konuşuyor.
Abi ben Marul'u duyamıyorum, göremiyorum.
Bu buyur oğlum.
Marul uzatma güzel kardeşim. İnsan ol, adam ol biraz, tamam mı lütfen.
Oğlum adam ol, delikanlı ol, cezanı yap.
Şey, Marul beni görüyor mu, duyuyor
Tamam. Be oğlum be. Yap hedefi. Yaptım reis. Şahin. Şahin görevi var. Şahin.
Ay aradaki fark daha da çok açılmış ya. Rotasız teşekkür ederim. Şu farkı kapatalım, on iki win'i alalım.
Abi sonunda pusu musu atarlar ha.
Hadi on üç saniye, on saniye kaldı be.
on saniye abi.
Abi güçlü karşı taraf ya.
Azer baba misali zordayım. Bunlara rağmen ayaktayım. Ne olacak sonumuz bak meraktayım. Şimdi ise Arap'tayım. Yürüyorum tam gaz yolumdayım. Gelecek olursan konumdayım.
Yok be, yok.
Gördünüz arkadaşlar, bir gram gerilmedim. Şimdi panda. Bak şimdi Gökçe ne yapıyoruz biliyor musun?
Hadi. Heh.
Ee, zafer turu işte bir dakika boyunca motivasyon konuşması yap chatine. Yani mantıken herkeste beş jetonluk bir tane panda vardır.
Tamam.
Kaç kişi var sende şu an?
Ee, üç bin dört yüz.
Bende de dört bin. Yani mantıken beş jeton her biri birden dört bin oluyor bak düşün.
Of.
Güzel bir motivasyon konuşması yap ve o daha dört bin pandayı al.
Tamam. <laughs>
Ben niye elektrik süpürge satanlar gibi konuşuyorum?
Eyvallah. Panda yapalım. Lan hadi lan. Niye olmadı? Basamıyorum tırnaktan. Heh.
Arkadaşlar
Canlar.
ses sesimi kapat, ben de kapatıyorum seni.
Tamam.
Açarım.
Tamam.